Herkese selam, kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz, ben Nina. Arkadaşlar bugünkü dördüncü videomuz olacak sanırım bu, cidden çok emek veriyoruz, abone olup videoya like atarsanız çok seviniriz. Hadi videomuza geçelim. Biliyorsunuz Blackpink'in Born Pink diye bir şarkısı çıkacak ve biz Blink'ler şarkıyı heyecanla bekliyoruz, fakat biliyorsunuzdur ki yeni albüm ile alakalı birçok şey sızdırıldı. İlk olarak Jennie ve Rose'nin ortak çıkaracağı şarkının bir kısmı sızdırıldı. Daha sonra da Blackpink'in şarkı listesinin olduğu bir görsel. Hadi Jennie ve Rose'nin şarkı için kaydedilmiş olan seslerine bakalım.
Touchdown. Touchdown.
İkisinin birlikte şarkısının çıkacağı söyleniyor. Bence bu tür şarkılar çıkması çok iyi olacak. Şarkı cidden kucağa çok hoş geliyor. Aynı zamanda Somi canlı yayındayken bilmeyerek Blackpink'in seslerini kaydettiği büroya giriyor ve yeni bir şarkı duyuluyor. Haydi o videoya bakalım.
Wait, if no one's here, I would. No one's here, I would freak out. I'm gonna freak out. Oh! Oh!
Açıkçası keşke bu kadar fazla şey sızdırılmasaydı. Her neyse arkadaşlar, kanala abone olup videoya like atarsanız çok kutlu oluruz. Emeğe saygı duyun, sabahtan beri video yapıyorum. Her neyse sizi daha fazla tutmayayım.